Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Otobüs Simülatör Ultimate'de yurt dışına sefer yapacağız. Evet, hemen seferler diyelim. Ya da yurt içi yapalım. Şöyle abi, Ardahan'dan başlayalım. Bayağı kısa olur. Evet, tam Ardahan Kars arası bir sefer yapalım. İkramlarımızı aldık. Oyna. Oyna. Altını ver. <coughs> Şimdi çoğu arkadaşımız arkadaşlar bana yazmış. Ekran resmi aldık. Durduk yere bir ekran resmi. Neyse, sefere başla diyelim. Çoğu arkadaşlarımız yazmış. Daha doğrusu yeni oyunu fark edenler varmış. Ona hayret kaldım. Evet, Adana kaplamasıyla mecbur oynayacağız bugün de. Aracın kaplamasını değiştirmedik. Evet, Ardahan Otogar'dayız. Ardahan'dan bizi izleyen arkadaşlarımız varsa selam yollayalım. Orijinal otogar değil sanırsam. Tekte girdik, güzel oldu. Şöyle atla. Arka kapıyı da açalım, hızlıca binsinler. Biz de yolumuza çıkalım. Arkadaşlar videolarımız artık düzenli bir şekilde YouTube'a yüklenecek benim çektiğim sürece. Şimdi videoları fazla uzun tutmak istemiyorum. Yine üst üste çekip işte salı, çarşamba, perşembe, cuma, cuma günü bir daha çekeceğim. Cumartesi, pazar, pazartesi video olacak yani YouTube'da. Evet, Ardahan Otogar'dan çıkıyoruz. <coughs> Hava çok soğuk. Klimayı açabilir misin? Bir dakika. Bugün uzun bir rota almadık. Çünkü videoları üst üste çektiğim için arkadaşlar yetiştirmem lazım.
Evet. Rotamız kısa. Şöyle bir ekran verelim. Arkadaşlar yeni çıkan bir mobil oyun vardı. Umarım onu da izlemişsinizdir. Şöyle camı da yıkasak iyi olacak. İnternetimiz yok vallahi, internet almamışız. Labımız var mı? O da yok. Multimedyamız o da yok. Arkadaşlar bir sonraki videoda Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna doğru bir sefer yapabiliriz. Otobüs simülatörde veyahut da yurt dışına bir sefer yapabiliriz. <coughs> Bu de arkadaşlar bu arada yeni çıkan bir mobil oyun vardı. Çektik. Yeni çıkacak olan bir mobil oyun daha var. Onu da çekeceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi gümrük mobil arkadaşlar. Polis oyununu çekeceğiz. Gümrükte polis, polis olacağız yani. Anlayacağınız. Sağdan çıkın. Hemen sağdan çıkalım. Evet, bunu kapatabiliriz. İşimiz yok. Şuradan çarpmadan geçersek çok güzel olur. Ama nerede? Evet geldik. Baya kısa bir sefer. Ardahan'dan Kars'a doğru.
<coughs> Evet geldik. Yanlış girdik ama. İnşallah buradan giriş vardır. İyi varmış. Evet. Kars Otogar'dayız. Kars'a da gelmiş bulunduk. Abi Kars Otogar'la Ardahan Otogar'ı aynı. Yani anladığım kadarıyla aynılar. Evet, tekte girdik yine. Güzel oldu. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine Adana <coughs> kaplamamızla birlikte bir yol almış olduk. sekiz yüz otuz beş lirada paramızı aldık. iki bin seksen sekiz lira ve artı beş yıldızla Ardahan Kars yolculuğumuzu da tamamlamış olduk. Bir otobüs simülatör videomuzun daha sonuna gelmiş bulunduk. Arkadaşlar bundan sonraki videolarımız dediğim gibi hafta içi çekip hafta içi teker teker her gün videosu ayrı olacak şekilde gelecek diye tahmin ediyorum. Eğer bir sıkıntı olmazsa. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.